Şimdi geçen gün e, Avrupa Birliği komisyon Komisyonundaki bir üye e, Thierry Breton galiba e, onlar da bu cep telefonlarındaki e, bilgileri işte kullanarak e, e, salgınla mücadele edelim e, ve bu yönde kararlar alalım diye bir öneriyle geldi ve bu kabul gördü olacaktır çünkü bugün artık bu e, bu teknolojileri bu, bu işin mücadelesinde kullanmamak tamamen yani geri kalmak kavandırsında çıkmak gibi bir olay ama o nasıl yapılacak nerede toplanacak hangi merkezde toplanacak ne amaçlı kullanılacak kullanıldıktan sonra o veriler imha edilecek mi edilmeyecek mi nasıl imcak bütün bunlarla birlikte ele alınacak o bakımdan e, bugünden böyle kesin sonuçlar çıkarmak işte otoriterleştik bunu denetleyerek götüreceğiz. Bu iş bu kadar kolay değil. Çünkü bu olayın ciddi sosyal boyutları da var. Hem insanlar işsiz kalacak, hem özgürlükleri elden gidecek. Hem eee e, belki bir bir kuşak yani <laughs> telef olacak bir Çünkü böyle büyük bir işsizlik geliyor bunlarla bu kadar oynamak ve ben işte kendi tek adam rejimliğimi güçlendireceğim demek bana biraz doğrusu çok kolay. Bu